Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Sonic yapıyoruz tabii, tabii ki de. İsterseniz çok durmadan başlıyorum. Ve kollarını yapıyoruz tabii ki de. Ondan sonra kafayı geçeceğiz.
Bir sürü burada legolar var.
İlk önce bir kolları yaparım, ondan sonra büyük kafaya geçeriz.
Kafasını çok mu büyük yapacaksın?
Yani orta şuraya kadar. Buraya.
Hmm. Araba yaptım ben de Buğra.
Araba.
Hem de bir tekerleği yok.
Ama yapmadım.
İçine de insan koydum.
O insan değil ki. Neyse hadi devam edelim.
Ama bu araba. Ama bir tane tekerleği yok.
Evet tabii ki de bir tane tekerini koparmıştım. Kaybettim maalesef. Alttan dayağı yedi.
Mavi. Masmavi.
Masmavi, masmavi, mas masmavi, mas masmavi. Boynunu yaptım. Şimdi de kafayı yapıyorum. Ya da boynu olmasın ya. Boy, boynu çok çirkin görünüyor. Ee, şimdi sarı yapacağım. Yalnız benim e, e, karakterlerden en tatlı olan ki en tatlı olanı e, Tails.
Dur, dur. Dur bekle. Ha tamam şimdi. Az önce tamam.
Çünkü, çünkü Tails bayağı tatlı ve sarı renkli seviyorum.
Tails o sarı olandı değil mi?
Evet.
Evet, onu ben de çok seviyorum.
Tüyleri işte. Arslan'a
Peki Buğra neden onun iki kuyruğu var? Biliyor musun?
biliyorum.
Niye?
Uçması için, çünkü onun parvanları. Getireyim mi arkadaşlar?
Bitti mi?
Bitti. Getiriyorum bir dakika, teyze görüntüsü işte. Nasıl bir şey olduğunu.
Sonic'e.
Evet, Sonic ve Tails.
Evet, Buğra Sonic'ini bitirmiş galiba. Böyle bakalım. Bu ayakları. Bu da bacağı.
Yardayım.
Bu vücudu. Bu kafası sanırım. Bir de bu da kolları galiba.
Geldim.
Buğra bu bitti mi Sonic'in?
Aa yok eldivenle.
Bu Sonic'in bitti mi?
Hayır, eldivenlerini yap. Burada işte Tails.
Bakalım.
Tails ve
Sen bunu al, devam et. İstersen.
Tails ve Sonic.
Bu Tails. Buğra'nın Tails'ı.
Son ekremleri kaldı. Son ekrem.
Elinde kaldı. Bu Tails.
Ama <laughs> benim kalmış.
Bu da Kirpi Sonic.
Evet. Ama ismi ama ismi sadece Sonic.
Burnuna bak kocaman.
Sadece ismi öyle.
Baksanıza ya, iki kuyruğu var bunun.
Uçması için onun par.
Bunun hiç kuyruğu yok zaten.
<laughs> Yo var.
Hadi hadi yap onu.
Var bunun kuyruğu.
Onu yap bakalım.
Evet ben ne yapıyorum.
Sen ama kırdın bunu, bir önce bunu düzel.
<laughs> Tamir etmeyi bilmiyorum ki.
Kırdı ya.
<laughs> Yaparım ya, yaparım yaparım. Kirpi Sonic hazır. Ben koşmak istiyorum.
Kirpi Sonic hazır mı? Bakalım.
Koşmak istiyorum ben.
Bakalım.
Aparmam. Neyse bacak gitti. Taşıyorum taşıyorum ya. Koşacaktı.
Hayır, güzel tak Buğra.
Tamam ya.
Koşmasın şimdi.
Gidiyoruz mu?
Eldiveni de güzel tak.
Ya sanırım altını yanlış yapmışım.
Evet, bakalım benzemiş mi? Ayakları doğru.
Kısa saçı arkasındaki.
Dur. Kirpi var burada, bakın kirpi şey, bu şey dikenleri o da doğru.
Evet dikenleri.
Ee, burnu mu? Şu sarı olan burnu mu?
Evet. Aa burnunu yanlış yapmışım.
Neyse kalsın şu an. Bence böyle daha güzel oldu. Ee, eldivenler şu beyaz olanlar.
Hı.
Bence benzemiş.
Ayakkabılar doğru. Ayak.
Ayakkabıların renkleri de doğru. Bence benzemiş.
Evet.
Çok benzemiş.
Shadow. Shadow. Hiç.
Bence çok benzemiş. Shadow Sonic'in düşmanıydı değil mi?
Evet böyle pat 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 vuruyor. Ama en sonunda barışıyorlardı filmde. Çünkü ben gittim filmine Haram'la.
Sonic üç filmine değil mi?
Evet Haram'la Sonic üç filmine gitmiştim ben.
Arkadaşlara bir şey demek ister misin?
Evet. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.